Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Şırnak'ta yeni keşif. Yeni buluşun müjdesini veren Şırnak Valisi Osman Bilgin, Şehit Astsubay Esma Çevik bölgesinde yapılan 21. kuyu sondaj çalışmasında günlük 15.000 varil petrol rezervi bulunduğunu söyledi. İkinci Uluslararası Tenis Turnuvası'nın ilk gösteri maçı Gabar'da Şehit Aybüke Yalçın Kuyusu'nda yapıldığını hatırlatan Vali Bilgin, yaptığımız maç sıradan bir maç gibi görünüyor ama çok anlamlıydı. Çünkü Şehit Aybüke Yalçın sahası yani Gabar bölgesi ülkemizin artık geleceği açısından her yönüyle umut verici. Hem ekonomi açısından hem ülkemizin aslında enerji bağımsızlığı açısından da çok önemli. Çünkü biz petrolde, doğalgazda dışarıya bağımlı bir ülkeydik. Ama çok şükür petrol açısından baktığımızda ilimiz petrol zengini bir il. Artık şunu iyi biliyoruz. Şırnak bir petrol şehri. Burada tabii çok ciddi çalışmalar var. Sadece Aybüke Yalçın sahasında aynı anda önümüzdeki günlerde 4 kuyuda çalışma yapılacak dedi. Gabar'da Esma Çevik sahasında çalışmaların devam ettiğini belirten Vali Bilgin, orada 21. kuyu açıldı. Artezyen dediğimiz yani bir su kuyusundan suyu açtığınızda veya kuyu çalışması yaptığınızda çıkan derecede çok yoğun bir petrol çıktı. Bu da bizim için çok sevindirici. Tabii kuyunun tespit çalışmaları daha yeni aşamada. Daha yeni olduğu için bugün rakam verme şansımız yok. Ama şunu söyleyebiliriz. Mevcut kuyuların en az 4-5 hatta 10 katı seviyesinde bir kuyu. Bu da şunu gösteriyor. Bizim Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yapmış olduğu çalışmaların doğru yolda olduğunu gösteriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.